Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu çanta askımızı yapacağız. Umarım aradığınız askı modeli örneği budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte orta kısmını yaparak örgümüze başlayacağız. Önce malzemelerimizi görüyoruz. İpimin kalınlığına uygun sıfır nolu tığımı kullanıyorum. İpimi kilo işi bu şekilde aldım. Çok fazla ip gitmiyor. Çantanızı öreceğiniz iplikle askınızı yapabilirsiniz. Makasımız, iğnemiz, iki tane askımızı çantamıza tutturmak için aparatımız ve ölçüm için mezurumuz. İpimizin uç kısmından yirmi beş otuz santim kadar ip bırakıyoruz dikme payı. Tığımızı bu şekilde taktık. Çapraz yapıyoruz. Bir tane sıkılama zinciri yapıyoruz. Daha sonrasında iki zincir, bir, iki, birinci değil, ikinci zincirimizin üst kanadından bir ilmek aldık. Bu şekilde tutuyoruz ve ikisini birlikte kapattık. Bu yöne doğru çeviriyoruz. Hemen buradaki görünen kanattan bu şekilde girdik. İki ilmeğimizi birlikte aldık. Hep aynı yöne dönerek dantel anglez örüyoruz. Buradaki iki kanattan giriyoruz. İki ilmek ve ikisini birlikte kapattık. Yine aynı yöne döndük. İki ilmeğin içinden giriyoruz. Bu şekilde ikisini birlikte aldık ve kapattık. Örneğimiz bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz ve kapatıyoruz. Tekrar aynı yöne döndük. Hep aynı şekilde ve aynı yöne dönerek dantel anglezimizi istediğimiz uzunluğa getiriyoruz. Örneğimiz belirginleşmeye başladı.
Orta sıramızdaki dantel anglez kısmını yüz otuz santim yapıyoruz. Daha sonra kenarlarını yaptığımızda biraz topluyor. yüz otuz santim yapmanız yeterli. Ben size askımızı küçük bir parçanın üzerinde göstereceğim. Son çift aldığım kısım, döndüm. Yine iki kanattan artık yüz otuz santim ördüğümüzü düşünerek, farz ederek kapattık. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir çektik. Bir kez doladık ve hemen buradaki noktalarımızdan, zaten tek kanat, bu şekilde bir ilmek alıyoruz. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Çakma sık iğne yapacağız. Bir kez doladık. Hemen sonrasındaki noktamıza battık. Üçünü birlikte aldık. Bu şekilde yüz otuz santimlik dantel anglezimizin ilk kenarını tamamlıyoruz. Bu noktaya kadar gelelim. Çakma sık iğnesi yaparak ilk sıramızı, yani ilk yan kısmımızı tamamladık. Yine bir kez doluyoruz. Burada çıkarken aldığımız iki zincir, tekrar doladık. Buradaki zincirin kanadından değil tam ortasından giriyoruz. İpimiz arkada. Araya almayacağız. Dikmek için kullanacağız. Bir kez daha doladım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Tam orta kısım, iki tane battık. Tekrar doladım. Buradaki hemen sonraki zincirimizin yan kanadı, çakma sık iğnesi yapmaya devam ediyoruz. Ve yine bu noktalara batarak diğer kenarımızı da hazırlıyoruz. Sıramızı tamamlayalım bu şekilde. Sıramızı tamamladık. Kenardaki son ilmeğimizi de aldık. Aynı şekilde tekrar doluyoruz ve buradaki ortadaki zincirimize batacağız. Tam üstüne iki tane yapıyoruz. Diğer köşeye yaptığımız gibi bir, yine aynı noktaya ikinci çakma sık iğnesini yaptık.
İpimiz biraz dolaştı. Tekrar doladık. Bir tane de bu noktaya yapıyoruz. Arkadaki kanadın da altından giriyoruz. Bu sefer bu şekilde almayacağız. Alttaki ilmeğimizi diğer iki ilmeğin içinden geçirdik. İkinci sıramızı da tamamlamış olduk. Üçüncü ve son sıramızı yapacağız. Askımızı bitireceğiz. Buradaki zincirimiz bir, iki, bir de arkada bir kanadımız var. Bu noktadan giriyoruz. Tam altından, ama alttaki üçüncü kanadımızı da aldık. bir, iki, üç ve kaydırma işlemi yapacağız. İlmeğimizin içinden geçtik. Yine aynı şekilde bu noktadan batıyoruz. Alttaki kanadı da aldık içine. bir, iki, üç kanadımızı birlikte aldık ve kaydırma işlemi yaptık. Battık. Bu şekilde iki tanesini alıyor. Siz üçünü de alacaksınız. Buradaki üçüncü kanat araya girmesin. Bu şekilde tamamını dönüp bu noktaya kadar geliyoruz. Başlangıç noktamıza geldik. Bu şekilde bakınca daha rahat gözüküyor. Bu noktada ipimizi keseceğiz. Yine aynı şekilde bu kısımda ne kadar pay bıraktıysak burada da o kadar bırakıp askı yerimize ya da çantamıza dikiyoruz. Kenar kısımlarımız. İpimizi yeteri kadar kestik. Bitirdiğimiz noktada çektik ve aynı noktadan arka taraftan girip ipimizi geriye alıyoruz. Çantamızın örülme kısmı, örgü kısmını tamamladık. Orta kısmını, dantel anglez olan kısmı yüz otuz santim yapmıştık. Kenarlarını yaptıktan sonra tekrar ölçüyoruz.
Herhangi bir esnetme yapmıyorum. Çekiştirmedim. Ve yüz yirmi bir santim, dokuz santim kadar çekmiş. Siz uzunluğunu ayarlarken esneme payını da hesaba katarak istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İster çantanızın kenar kısmına böyle bir aparat tutturup askınızı bunun üzerine dikebilirsiniz. İsterseniz de böyle bir aparata dikebilirsiniz. Dikiş şekli aynı şekilde. İpimizi alttan çektiğimiz kısım askımızın arka tarafı, bu kısım ön taraf. Bu şekilde geçirdik. Bu kısımda istediğimiz kadar ayarlayabiliriz boşluğu. Ben dört santim kadar geriye aldım. Çantamıza dikerken de bu şekilde düz kısmı bu kısımda, tersimiz ve buradan geçiriyoruz. Yine dört santimlik noktayı elimle ayarladım. Bu şekilde tutup kenar kısmından zincirlerin arasından minik minik bu şekilde ve buradan tutturuyoruz. İpimiz burada. Hemen karşıdan zincirlerin altından girdik ve buradaki zincirin altından bu şekilde geçiyoruz. Çok fazla alta kadar inmenize gerek yok. Hemen bir alttaki zincirin altından girdim ve yine karşı taraftan zincirlerin alt kısmından girersek dikişlerimiz gözükmez. Bir tane daha alttan, hemen bir sonraki, az önce bu noktadan girmiştik, buradan çıktım. Bir kez daha bu kısımdan girip daha sonra yukarıya ve aşağıya bu şekildeki aralıklarla çantamızın askısını tutturuyoruz. İplerimizi bu şekilde sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar yukarı doğru gidiyoruz. Yine aynı noktalardan geçelim.
Bir yukarı ve karşı tarafları da aynı şekilde dikiyoruz. Daha sık olsun derseniz bir kere daha git gel yapabilirsiniz. Buradan da diğer tarafa geçiyoruz. Hemen ortadan bu şekilde buradaki zincirimizin altından girdik. Hemen karşı tarafa elimizle düzeltip altından geçiyoruz. Burada yaptığımız işlemi burada da yaparak çantamızın askısını tamamlıyoruz. Kenar kısımlarını tutturduktan sonra bittik, bittiği noktadan bu kısımdan geçiyoruz. Ters tarafında yapıyorum bu işlemi, ön yüzünde değil. Bu şekilde giriyoruz ve ipimizin fazlasını kesiyoruz. Çantamızın, çanta askımızın anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümünde yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, güle güle, iyi günlerde kullanın. Hepinize kolay gelsin. İyi günlerde kullanın.